Herkese merhabalar. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Google Earth Pro yardımıyla yüksek kalitede dem verisi üretme, izohips kontur oluşturma konularını işleyeceğiz. Şöyle Google Earth Pro'da yeryüzü şekillerinin belirgin olduğu bir alana yaklaştım. Burada görüyorsunuz yeryüzü şekilleri 3 boyutlu bir şekilde belirgin görünüyor. Buradaki yükselti değerlerini GPS formatında aktararak ArcGIS'te dem verisi yani sayısal yükselti modeline dönüştüreceğiz. Yol ekle aracına tıklıyorum. Daha sonra harita üzerinde yakınlaşıyorum ve klavyeden R tuşuna basarak eğimi sabitliyorum. Sol tık yaparak ve sol tık basılı tutarak sağa sola hareket ettirip araziyi tarıyorum. Yani ne kadar fazla noktadan referans alırsam, ne kadar fazla nokta atarsam ve o noktanın yükselti değerini alırsam daha yüksek kalitede, daha araziyi tarif edecek nitelikte bir sayısal yükselti modeli oluşturabiliriz. Devam ediyorum. Bunun için farklı yöntemler de geliştirebilirsiniz. Yani işte ArcGIS'te belirli bir alana sabit rastgele noktalar atabilirsiniz ya da ArcGIS aracılığıyla ya da farklı programlarla buranın yollarına, çizgilerine oluşturup bunu Google Earth'a çevirip Google Earth'tan KML olarak dışarıya da aktarabilirsiniz. Bu burada seçim size kalmış. Ya da çok küçük bir araziyi, mesela benim size örnek gösterdiğim buradaki gibi küçük bir araziye örneklem aldıysanız eğer, hemen hızlıca burayı da bu şekilde yollarını tarayıp çizgilerini çizip GPS değerlerini aktarabilirsiniz. Örnek olması için sizlere küçük bir alan seçtim. Ben küçük bir arazi üzerinde çalışma yapacağım. Birazdan göreceğiniz güzel bir dem verisi elde edeceğiz. Şimdi bir de yatay çizgiler çizdikten sonra daha fazla noktadan, daha fazla araziden nokta almak için dikey çizgiler oluşturuyorum. Şu şekilde araziyi dikey olarak tarama yapıyorum.
Bu videoya benzer bir Surfer 13 ile 3 boyutlu modelleme videosu çekmiştik. Orada da yine bu şekilde çizgiler çizip noktalar atıp bunların yükselti değerlerini kullanarak 3 boyutlu bir arazi modellemesi yapmıştık. Burada da yine 3 boyutlu olmasa da bir, 2 boyutlu. Evet, kaydediyorum. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi arazideki görünüşü. Sağ tıklıyorum. Yeri farklı kaydet. Buradan masa üstüne kaydediyorum ben. Dem yazıyorum adına. KMZ olarak bu dosyayı kaydediyorum. Daha sonra GPS dönüştürme sitesi var bir tane. Bu web sitesinin linkini bırakacağım videonun altına. Oradan ulaşabilirsiniz. Buradan seçeceğimiz KMZ, KML dosyalarını GPS formatına dönüştürüyor. Yükselti değerlerini içine ekleyerek. Buradan dem verisini seçiyorum. Biraz önce KML olarak kaydettiğim dem verisini seçiyorum. Convert Elevation dediğimde GPS formatına dönüştürüyor buraya. Şimdi şu altta gördüğünüz dosya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükselti değerleri var. Bu GPS dosyasını indirmek için tıklayın yerine tıkladığınızda GPS formatında indiriyor. Yoksa alt taraftan farklı kaydet dediğinizde Excel olarak da alabilirsiniz. Gördüğünüz dosya bir GPS dosya, uzantısı 285 MB. ArcMap açıyorum. Conversion Tools from GPS, GPS to Feature. Buradan Input GPS File kısmına indirilenler kısmından bilgisayarın indirilenler klasöründen en son indirmiş olduğum GPS dosyasını seçiyorum. Kayıt yerine ise masa üstüne, diğer dosyalarım da oradaydı, bir GDB oluşturuyorum. Data ismini verdiğim GDB'nin içine burayı feature olarak kaydedeceğim. GPS yazıyorum adına. Ok diyorum. Şimdi dönüştürme işlemi yapıyor. GPS dosyasını nokta boyutunda bir feature class oluşturuyor aslında. X, Y koordinatları ve yükselti değerleriyle. Nokta sayımız fazla olduğu için işlem biraz uzun sürebilir. Evet. Geldi. Gördüğünüz gibi üst tarafta biraz daha detaylı çalışmıştık. Orada nokta sayısı biraz daha fazla. Öz nitelik tablosunu açıp elevation kısmına bakıyorum. Burada yükselti değerleri yazıyor. 14'ten 709 metre yükselti aralığında. ArcToolbox'a geliyorum tekrar. Spatial analiz, interpolasyon, IDF, yani bir dağılış oluşturacağız şimdi. GPS noktalarına baz alarak kayıt yerine yine data GDB'nin içine dem yazıyorum. GPS noktalarını referans alarak elevation değerlerinden bir dağılış haritası oluşturacağız şimdi. IDF.
Evet, geldi. Gördüğünüz gibi yükselti değerlerini işte 709 ile 15 metre arasındaki yükseltilerin dağılışını noktalardan yola çıkarak stretch yapıyorum şimdi ben buraya. Stretch olarak görüntüsüne bakacağım. Geçişler gördüğünüz gibi noktaların fazlalığına göre burada bir işte doğruluk daha olur, bilinir değil mi diye baktım. Gördüğünüz gibi bir dem verisi oluşturduk arkadaşlar. Yüksek kalitede lokal bir bölgede dem verisi oluşturduk. Geliyorum şimdi. 3D Analyze, Raster Surface, Contour diyerek bir izohips oluşturacağım şimdi. Dem verisini seçiyorum. Input raster kısmına kayıt yerine kontur yazıyorum. Kontur alt tire 10, yani 10 metre aralıklarla izohips değerleri, izohips verisi oluşturuyorum. Geldi. Gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğumuz sayısal yükselti modelinin 10 metre aralıklarla geçirdiğimiz izohips, münhani, kontur verilerini ekranda görüyorsunuz. Dem verisinin görünüşü hoşuma gitmedi. Değiştireceğim şimdi. Labeling'e geldim. Buradan 5 yaptım. Generate yeniden hesaplattım. Benim fiziki haritalarda klasik kullandığım renkler koyu yeşil, açık yeşil, sarı, turuncu, açık kahve, koyu kahve. Bunları seçerek fiziki haritalarda ben genelde renklendiriyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi izohipsler ve dem verisi. Şimdi tekrar kontur oluşturuyorum. 50 metre aralıklarla kontur oluşturuyorum. Kontur 50 yazdım ve 50'şer metre aralıklarla bir izohips haritası oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu biraz daha belirgin oldu. Buradan artık görselliğini ayarlıyorum. Biraz daha görsel görünmesi için. Benim çok sık kullandığım teknikler bunlar. Display'inde 40 yaptım görüntülüğünü. Şimdi bir kabartma haritası oluşturacağım. Kabartma haritasına bunun üzerine gölgelendirerek bir topografik görünüm kazanmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi kabartma haritası da oluştu. Display kısmına geldim. Bilinear yapıyorum ve transparanlığını %70 yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arazinin iki boyutlu olarak sayısal yükselti modelini oluşturduk. Bing hibridi çağırarak dünya üzerindeki konumunu bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi Google Earth'ten taradığımız görüntü buydu. Ve bizim oluşturduğumuz sayısal yükselti modeli bu.
Gördüğünüz gibi aradaki farka buradan bakabilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soru, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.